Ama nasıl ama?
Ölçmedim ya.
Bayağı iyidir. Ya.
Editör parasını ben veriyorum, sen edit yaptırıyor. Böyle iş mi olur ya?
O zaman sakinleş kocaman.
Vur bakalım. Adamın attığı yumruk gibi ama. Anladın mı? Üstten çıkartıyor.
Şöyle.
Aynen.
Böyle. Sakın bana vurma.
Niye savaşa yumruk? Adam akıllı vur lan.
Bu kadar vurabilirim ben.
Vur. <laughs> O ne oğlum ya?
Ya vurmak istemiyorum.
Adam öyle vurmuyor ki anasını satayım.
Kıbrıs'a gelirsem seni döverim. Hayır.
Dur bak, ben sana gösteriyorum bak.
Arkadaşlar bu.
Tam yaptığı yumruğu gösteriyorum sana, tamam mı? Bak adam böyle çıkartıp böyle vuruyor ya bak.
Yavaş. Tamam. Burası morarmaz sorun.
Tamam arkadaşlar, ben karşıda var hiç.
Yeter lan yeter! Yeter!
Tokatlar mı ikiniz de? Bıçak atmayın birbirinize. Dur şu girişi yapayım. Ondan sonra ne bok yersen ya. Her ananı avradını. Ya. Yapma! Herkese baba.
Pardon abi, pardon.
Yapmayacaksın. Acıların üzerinde. Acıların üzerinde koştu. O neydi lan o şarkı?
Yerden acılara yürüyor Hava tadı kalbini cennet çiçekler.
Anın. Ananın. Kıymış ya. Ay. Ana!
Abi bu ne? Aa!
Ne korkuyorsun lan geri zekalı, beni de korkuttun.
<laughs> Abi korkulacak ne var ya? Niye korkuyorsun ki, ben anlamadım. Aa! Aa! Tek bir adım bile atmam abi, hayır.
Bak köpeği olma istedim zaten, köpeklik yaptım.
Ha. Ala! Bir şey var ha. Ha, tamam.
Gene öldüler.
Bizim de var abi bıçağımız.
Dur.
Aç.
Ya ben ne dedim, olmadı. Tamam.
Abi bir şey olursa bana bir şey
Anahtarı buldum. Gel gel.
Aa!
O kim?
Şafak! Şafak! Aa! Ay! Sen bir Aa! Şafak ne yapıyorsun Şafak?
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen.
Ayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri. Ses ver müziğe, parçamız deli. Nike, Adidas, Puma giyin.
Arkadaşlar bunu şu an izliyor.
Basit çok. Ben öldüysem Emir'dir ya. Aptal Garen Forbin'i ara.
Aptal Garen for ince aranıyor.
Birinin bir kalbi var. Oğlum ne küsecek lan? Lan ben ölmekten sıkıldım. Emir'indir. Lan kalbi yok pezevengin işte. Al. Gram da üzülmedim abi. Her şeyi isteyerek elimden kaymamıştı. Al. Emir'in kalbi var. Oğlum Emir sandığınız kadar masum. Özür demiyorum abi. Kestim abi kolaysın diyor. Emir'in de bir... Atacak mı bıçağı? Anan avradı. Emir geldi.